Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve nedametu lil gafilin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok aziz ve pek muhterem Müslümanlar, YouTube kanallarında bazı cahillerin, edepsizlerin, mübarek ve kıymetli alimlere ve velilere dil uzattıkları yetmiyormuş gibi, bazılarının da bizzat Allahu Teala'ya, son kitabına ve son peygamberine dil uzattıklarını, hatta harp açtıklarını çok elem verici ve acı bir şekilde görüyoruz. Bu kişiler İslamiyet'e asırlar boyu hizmet etmiş bu şerefli milletin yavrularının imanlarını çalmak, dinlerini bozmak için bu dünyada sırtlarını din düşmanı, İslam düşmanı, bazı zengin şahıslara, yabancı bazı Hristiyan devletlere, onların bir takım derin yapılarına dayayabilirler. Ama onlar ölünce kabirde ve ahirette hangi cezaları çekeceklerini görecekler. Orada acaba nereye kaçabilecekler? Bakın, adama dayanma ölür, duvara dayanma yıkılır, ağaca dayanma kurur demişler. Bu dünyada yabancı devletlerden para alan, onlara dayanan insanlar bizim gibi toprak altına girecekler efendim. Şimdi ben o gibi kişilere ibret ve ders almaları için tarihte zuhur eden o kabil kişilerin başlarına neler geldiğini hatırlatmaya çalışacağım. İnanıp inanmamak, ibret alıp almamak tabii ki kendilerine aittir.
Hazreti Hud Aleyhisselam'ın kavmi, Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın torunlarından Ad'ın evladından çoğaldıkları için Ad kavmi adını almışlardır. Bu kabile Yemen'de Hadramut bölgesinde Umman ile Aden arasında Ahkaf denilen yeri yurt edindi. Yemen ile Şam arasında yerleştikleri de rivayet edilmiştir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurdu ki mealen Ad kavmine kardeşleri Hud'u peygamber olarak gönderdik. Hud aleyhisselam onlara, ey kavmim, Allahu Teala'ya ibadet edin. İbadet edilecek ondan başkası yoktur. Hala onun azabından korkmayacak mısınız dedi. Araf suresinin altmış beşinci ayet-i kerimesi. Hazreti Hud aleyhisselamın peygambere gönderildiği Ad kavmi asi olup şiddetli rüzgarla helak edilince bir rihin sarsarın atiye diye geçiyor. İman ettikleri için bu azaptan kurtulan müminler kendilerine yeni yurtlar bulmak için çeşitli bölgelere dağıldılar. Bu büyük felaketten kurtulanlardan biri de Hazreti Nuh'un aleyhisselam oğlu Sam'ın neslinden gelen Semud idi. Sam, Ham, Yafes diye üç oğlu e, gemiye bindiler, tufandan kurtuldular. İşte bu Sam'ın neslinden gelen Semud. Yine Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruldu ki biz Semud'a nesepte kardeşleri Salih'i Resul, peygamber olarak gönderdik. Hud suresi altmış birinci ayet-i kerimesinin meali. Semud ve beraberindekiler Şam ile Hicaz arasında bulunan Hicr mevkiinde yerleştiler. Daha sonra Semud'un torunları bu beldeden ayrılıp Ad kavminin helak edildiği yerlere göç ettiler. Buraları imar ettiler. Burada çoğalan Semud'un torunları önce bir kabile, sonra da büyük bir kavim, topluluk oldular. Dedeleri Semud'a nispetle Semud kavmi denildiği rivayet edilmektedir. Kur'an-ı Kerim'de Ashab-ül Hicr diye zikredilen bu kavim Ad kavminin devamı olması ve onun yerini alması sebebiyle Ad-ı Sani, ikinci Ad diye de anılır. Salebi'nin ve Kisai'nin kitaplarında bunlar anlatılmıştır. Semud kavmi, Ad kavmi gibi taşları yontup, dağları oyarak, kayalara, tepelere saraylar yapmış, ovalara köşkler kurup bağlar, bahçeler meydana getirmişlerdir.
Bakın, Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın torunlarından ve Hud Aleyhisselam'ın kavmi olan Ad kavminin helakinden sonra Salih Aleyhisselam'ın kavmi olan Semud kavmini, kavmi, kavminden işte bir nebze bahsettik. Allahu Teala Ad kavmi gibi bunlara da bol nimetler ve çok uzun ömür verdi. Meskenlerinde her türlü nimetler içinde yüzüp üç yüz sene ile bin sene arasında ömür sürdüler. Eski ümmetler uzun yaşıyorlardı. Adem Aleyhisselam iki bin sene yaşadı. Şit Aleyhisselam bin sene yaşadı. Nuh Aleyhisselam bin sene yaşadı. Önceleri bu nimetlere şükrederlerken sonraları unutup terk ederek onlar da zevk-ü sefaya daldılar. Semud kavmi kabile reisleri başta olmak üzere zulüm ve haksızlığa dayalı çeteler kurup karışıklıklar çıkardılar. İnsanları ifsad ettiler, bozdular ve putlara tapmaya başladılar. Peygamberleri olan Hazreti Salih Aleyhisselam'a inanmadılar. Hazreti Salih Aleyhisselam kendisine inanan dört bin kişiyle birlikte o beldeyi terk etti. Bakınız, pek çok peygamber doğdukları beldelerden hicret etmek mecburiyetinde kalmışlardır. Peygamberimizin de öyle oldu değil mi efendim? Semutluların yüzleri kana boyanmış gibi kırmızı oldu. Daha sonra simsiyah oldu. Allahu Teala Cebrail Aleyhisselam'ı Semutluları bir sayha, korkunç gürültüyle helak etmesini emir buyurdu. Bakın, suda boğulanlar oldu. Nuh Aleyhisselam'ın kavmi gibi. Şiddetli bir rüzgarla helak edilenler oldu. Korkunç bir sayha ile helak edilenler oldu. Bir sabah vakti azap sayhası Semud kavmini yakalayıverdi. Sayhanın şiddetinden hepsinin ötleri patlayarak helak oldular. Helak edilişleri dillere destan oldu. Nişancızade Muhammed bin Ramazan Efendi Mirat-ı Kainat'ında bunu yazıyor. Kisai Siyer kitabında, Peygamberler Tarih kitabında yazıyor. Salebi yazıyor. Hazreti İdris Aleyhisselam göğe çıkarıldıktan sonra insanlar azdılar. Doğru yoldan ayrıldılar. Putlara yani heykellere tapmaya başladılar.
Cenab-ı Hak bunlara Hazreti Nuh Aleyhisselam'ı peygamber olarak gönderdi. O zaman elli yaşındaydı. Onları yıllarca dine davet etti. Putlara tapmaktan sakındırdı. Ve Allahu Teala'ya ibadet etmelerini söyledi. Hazreti Nuh Aleyhisselam'a kendi oğlu Yam yani Kenan bile iman etmedi. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Estağfirullah. Ya buneyyer kem ma'na. Oğluna adeta yalvarıyor. Ey oğulcağızım, ey yavrucağızım, ey ciğerparem, gel bizimle birlikte gemiye bin. Ahmak, seavi ile cebelin ya'simuni minel ma. Ben dağa sığınırım. Dağ beni sudan korur dedi. Ama bir dalga geldi, bir vurdu, küt gitti denizin dibine. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ı alaya alıp işkence ettiler. Hazreti Nuh Aleyhisselam onlara beddua etti. Allahu Teala onu gemi yapmasını emretti. Gemi bitince tufan oldu. Ama aziz cemaat, Hazreti Nuh Aleyhisselam inananlarla birlikte gemi yaparken o müşrikler, dinsizler, kafirler gelirler, affedersiniz gemiye pislerler, kahkahalarla gülerlerdi. Ha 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 ha. Yani yağmur yağacak, sel oluşacak, bu gemi sularda yüzecek, siz kurtulacaksınız, öyle mi? Müminler derlerdi ki, eh şimdi siz bizimle alay ediyorsunuz, yakında biz de görürüz bakalım derlerdi. Hazreti Nuh Aleyhisselam müminlere, inananlara gemiye bindi. Üç katlı olan gemiye binenlerin sayısı seksen kişi kadardı. Hazreti Nuh Aleyhisselam gemisine her hayvandan da birer çift aldı. Oğlu Kenan'ı da gemiye almak için çağırdı. Fakat o ben bir dağa çıkar kurtulurum diyerek gemiye binmedi. Bir dalga gelip oğlunu aldı ve boğdu. Sular dağları aştı. İnsanlar ve hayvanlar telef oldular. Altı ay sonra yağmurlar durdu, sular çekildi. Gemi Irak'taki Cudi Dağı'na oturdu. Hazreti Nuh Aleyhisselam'a inanıp gemiye binenler kurtuldular. Daha sonra insanlar Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın Sam, Ham ve Yafes adlı üç oğlundan türediler, çoğaldılar. Bunun için <clears throat> Hazreti Nuh Aleyhisselam'a Adem-i Sani, ikinci Adem Aleyhisselam denildi. Hazreti Nuh Aleyhisselam bin yaşında vefat etti. O bilgilerde Salebi, Taberi ve Nişancızade'de geçen bilgiler. Son iki ayet-i kerimeyi okuyup bitireyim. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurdu ki mealen, muhakkak biz Nuh Aleyhisselam'ı kavmine Resul, peygamber olarak gönderdik. Araf elli dokuz.
Biz Nuh'u aleyhisselam kavmine peygamber olarak gönderdik. O onlara dedi ki, ben sizi Allahu Teala'nın azabıyla korkutuyorum ve azaptan kurtuluşun çaresini beyan ediyor, açıklıyorum. Allahu Teala'dan başkasına ibadet etmeyin. Bana muhalefet etmeniz halinde bir gün üzerinize elem verici çok şiddetli bir azabın gelmesinden korkuyorum. Hud suresi yirmi beş yirmi altı. Efendim, daha bazı kavimlerin ve şahısların helakleri var. İnşallah birer nebze onlardan da bahsedelim de bugün böyle taşkınlık yapan, zulüm işleyen insanlara bunlar bir ders olsun efendim. Allahu Teala hepimizi zulümden muhafaza buyursun. Mazlumların, mağdurların da Cenab-ı Hak yardımcısı olsun. Sallu ala Resulüna Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.